Merhabalar arkadaşlar, Seher Arda YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok fazla sorulan motif çalışmamı nasıl yaptım onu göstereceğim. Kullandığım ipin markası bu. Punch ipi kullandım ve lif tığı kullandım. Motifim bu şekilde. Motifimin yapımına başlıyorum. İlk başta kahverengi ip kullandım. 10 tane zincir çektim ve halka yapıyorum. Halkamın içine toplamda 16 tane ikili trabzan yapacağım. 2 tane zincir çektim ve ikili trabzanımı bu şekilde yapıyorum. 1, 2. Toplamda 16 tane olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin. Köşe kısımlarını nasıl yapıyorum onları da göstereceğim sizlere. Trabzanlarımı bu şekilde yapıyorum. Örgü bilmeyenler için de örgü videoları paylaşmıştım. Oradan trabzan yapımını göstermiştim zaten. Eğer izlediyseniz bilirsiniz. İzlemediyseniz de oradan trabzan yapmayı öğrenebilirsiniz. Bu şekilde 16 tane trabzan yaptım. En sonuncu trabzanımı da en baştaki trabzanımın başına sabitledim. Şimdi mavi ipimle devam edeceğim. Mavi ipimi sabitledim. Bu şekilde tığıma 2 tane ip aldım. Yani 2 kere ip doladım. Boşluğumun içinden bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. En arkadaki ilmemden ipi geçirmiyorum. En arkadaki ilmem son yapacağım ilmeğe kadar kalacak. Toplamda 3 tane trabzan yapmış olacağım. Toplam 3 tane trabzan yapıyorum. 1, ikincisinde bütün hepsini içinden geçiriyorum ve 3 tane su çekiyorum. Tekrardan 2 tane ip aldım. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluğa yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. En arkadaki ilmem tığımda kalacak. Bir trabzan, iki trabzan. Tekrar bir trabzan, iki trabzanda en son üçüncü trabzanımda bütün hepsini içinden geçiriyorum ve 3 tane zincir çektim. İpimi 2 tane doladım. Birinci boşluk değil, ikinci boşluğa. Toplamda bunlardan da 8 tane yapacağız sıra sonuna kadar. Eğer siz de benimle birlikte böyle bakarak yaparsanız elinizde ipiniz tığınız olursa kolay bir şekilde öğrenirsiniz. İpimi aldım. Bir trabzan, iki trabzanla bütün iplerimi içinden geçireceğim. İplerimi geçirdim. Bu şekilde. Toplam 8 tane yapalım.
Ve toplamda 8 tane yaptım ve en baştaki yaptığım trabzanımın başına ipimi sabitledim. Şimdi lacivert olan tarafı yapacağım. Lacivert ipime geçtim. İpimi sabitliyorum bu şekilde. Boşluk olan kısımlara ikili dolgular yapacağız. Videoda gösterdiğim şekilde bir ipimi aldım doladım, ikinci ipimi aldım doladım, üçüncü ipimi aldım doladım ve kapattım. Arada 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa bir aldım doladım, iki aldım doladım, üçüncü aldım doladım ve ipimi kapattım. Yine 3 tane zincir çektim. İkinci boşluğuma geçtim. Yine aynı işlemi yapacağım. İpimi aldım doladım, ipimi aldım doladım, ipimi aldım doladım tığıma. Hepsini birden içinden geçiriyorum. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi aldım doladım, ipimi aldım doladım, ipimi aldım doladım. Hepsini içinden geçiriyorum. Bir boşluğa toplam 2 tane fasulye yapıyoruz. Ben fasulye diyorum. Siz başka bir şey de bilebilirsiniz ismini. Bu şekilde tam toplam 8 tane boşluğumuz vardı. 8 tane boşluğumuzda 16 tane böyle fasulye yapacağız. Aralarda da 3 tane zincir, ortalarda da 3 tane zincir çektim ve sonuna geldim. İpimi sabitledim. Şimdi lacivert ipimle devam ediyorum. Yaptığım fasulyelerin tam orta kısmına ikili trabzan yapacağım 8 tane. 1, 2, 3. trabzanım, 4. trabzanım, 5. trabzanım, 6. trabzanım, 7. trabzanım ve son 8. trabzanım. Fasulyelerimin tam orta kısmına. Şimdi arada bir tane zincir çektim. Diğer fasulyemin ortasına yine 8 tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci, üçüncü trabzanım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Aralarda bir zincir çekeceğiz. Fasulyelerimin ortasına da 2 tane ikili trabzan yapacağız.
Ve sıra sonuna geldim. İpimi en başta yaptığım trabzanın başına sabitledim. Bu şekilde gözükecek. Şimdi kahverengi ipimle devam edeceğim. Kahverengi ipimi sabitliyorum. Kahverengi ipimle de sık iğne yapıyorum. Her trabzanımın başına ipsiz bir tane sık iğne yapıyorum. Yani 8 tane sık iğne yapmış oluyorum. 8 tane trabzan yapmıştık çünkü. Şimdi orta kısmında ne yapıyorum? İpimi doladım. Şimdi son trabzanımı son sık iğnemi yaptım. İpimi tığıma doladım ve en alttaki zincirden, yani iki tane zincir vardı boşluklardan, oradan bir tane yalancı sık iğne yaptım. Yani ipimi alarak sık iğne yaptım. Şimdi bu trabzanlarımın başına yine sık iğne yapıyorum. İpsiz sık iğne. 8 tane ipsiz sık iğne yaptıktan sonra orta boşlukta 2 tane zincir görüyorsunuz. Oraya ipimi doladım ve en alttaki zincirimden ipimi aldım ve yalancı sık iğne yaptım. Yani yalancı sık iğne demek ip alarak sık iğne yapmak. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi beyaz ipimle devam ediyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerimin başına sık iğne yapıyorum. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir mevzu var. Buraya iyi bakın. Tam şu orta boşlukta bir tane yalancı sık iğne yapmıştık ya. Ondan 3 tane önceki boşluklarıma ip alarak trabzan yapıyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımı ipimi aldım. Yalancı sık iğnemin başına bir tane trabzan yaptım ve 3 tane zincir çekeceğim şimdi. 3 tane zincir çektikten sonra aynı boşluğa bir tane trabzan daha yapıyorum. Yani bir önceki yaptığım trabzanımın hemen yanına. Şu şekilde köşe boşluğumu oluşturdum. Şimdi 3 tane trabzan, sonra sık iğne ile devam ediyorum. İkinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. İkili trabzan. Şimdi sık iğne ile devam ediyorum. Köşe kısımları ikili trabzan yapıyorum. Bir tane, 3 tane zincir çekiyorum. Sonra tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve orta kısımları bu şekilde sık iğne. Köşe kısımları ikili trabzan.
Orta kısımları sık iğne. Şimdi yine köşe boşluğuma geldim. 3 tane boşluk var. İpimi aldım. 3 tane trabzan yapacağım. İkili trabzan, birinci trabzanım, ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Yine aynı trabzanımın yanına bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Ve 1, 2. Üçüncü trabzanımı da yapmış oldum. Şimdi orta boşlukları yine sık iğne olarak devam edin. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Toplamda 4 tane köşe boşluğumuz var zaten. Köşe boşluklarına kadar ilerleyelim. Ve köşe boşluklarımı oluşturdum. Bir üst sıraya geçtim. 2 tane zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. Her sık iğnemin başına, her ikili trabzanımın başına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe boşlukları da göstereceğim şimdi sizlere. İkili trabzanlarımı yaptım. 1, 2, 1, 2. Köşe boşluğuna geldim. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Yani aynı boşluğa 2 tane trabzan yaptım köşe boşluğuma. Şimdi 3 tane zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3. Ve aynı boşluğumun içine yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısımlarım çünkü belli olması lazım ki kare olsun. Hemen 2 tane trabzan yaptıktan sonra yine sık iğnelerimin başına ikili trabzan yaparak köşe kısma kadar gidiyorum. Her köşeyi aynı yapacağız. Her orta kısma aynı şekilde ikili trabzan, sıra sonuna kadar gelelim. Evet, aynı işlemi bir sonraki sırada da devam ettiriyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. Köşe boşluklarda ikili trabzan, iki tane ikili trabzan, bir tane üçlü zincir, yani kutucuk. Tekrardan iki tane trabzan yapıp sıramı tamamlıyorum ve lacivert ipime geçtim. Artık son sıram. Burada da aynı şekilde devam edeceğiz. Şu köşeli kısmı yapıyorum, yani son sıram. Burada da ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısımlarda da yine iki tane ikili trabzan, bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğuma iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. İkili trabzanlarımı yapıyorum. Köşe boşluğuma yaklaştım. Köşe boşluğuma geldim. İki tane ikili trabzan.
Bir tane, 3 tane zincir. Yine aynı köşe boşluğuma 2 tane 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra kenar kısmına geçiyorum. Sıra sonuna kadar ikili trabzan yaparak ilerleyelim. Her boşluğa bir trabzan. Şimdi sizlere motifimi nasıl birleştiriyorum onu göstereceğim. Sık iğne yardımıyla birleştiriyorum. Her iki motiften de bir kanat alıp bu şekilde sık iğne yapıyorum. Orta kanatları alıp sık iğne yapıyorum. Orta kısımda kalan kanatlardan ipimi geçiriyorum ve sık iğne yapıyorum. Ve işte bu şekilde motifimi birleştirmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımı takip etmeyi ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.